Merhabalar canlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapacağız. Bu bizim sabah falımız olacak. Yani o yüzden hepinize günaydın. İnşallah çok güzel bir gün geçirirsiniz. İnşallah bu gününüz o kadar huzurlu, o kadar mutlu, o kadar güzel olur ki keşke her günün böyle olsa dersiniz, değil mi? Hadi bakalım. Bakalım fincan bize ne diyecek bugün? Evet. Yeni günün yeni enerjileri. Aa, çok kalabalıklar bak. Evet, sıkıntılı zamanları geçiriyorsun ama inanılmaz büyük kalabalıklar çıkmış. Bir kere çok büyük kalabalık ortamlara gireceksin. Bakar mısın? Yani böyle hanenin içine bak. Evet, bir temizlik var. Ay kız, bir, bir temizlik var. Bir kere bir rahatlama var. Kocaman beyaz bir kedi çıkmış orada, kulakları bak. Bak gözleri çekik çekik gözleri. Ay bu kedilerin gözleri ne kadar güzel oluyor. Bak kulakları görüyor musun? Bak bir kulağı burada, bir kulağı burada, böyle kabarık kabarık tüyleri var. Hatta sanki yanında da minik bir yavrusu falan da var gibi görünüyor. Böyle hani kedilerin şöyle oturuşu vardır ya, böyle otururlar da böyle izlerler. Öyle bir durumda. Yani tetikte falan değil, rahat. Etrafındaki hani meraklı gözlerle etrafını gözlemliyor. Şimdi bu muhtemelen senin <clears throat> hayatındaki, diyor ki etrafındakileri iyi gözlemle diyor. Aslında rahat, rahatladığın, rahat olduğun bir sürecin içerisindesin diyor. Şimdi burada bize diyor ki kalabalık ortamlara gireceksin. Girdiğin kalabalık ortamlarda bak yanlış konuşmalar yapmaktan kaçın. Çünkü bu ara neden böyle diyorum? Çünkü bu ara birazcık böyle bazı insanlar seni sinirlendirebilirler. Hani nasıl sinirlendirir? İşte ne bileyim böyle diyelim ki çalışmıyorsun. Tamam, ay sen de çalışmıyorsun. Nasıl geçiniyorsunuz falan böyle yapıyorlar ya. Böyle bir şeyler yapabilirler. Bu da seni sinirlendirebilir. Böyle üstten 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 konuşabilirsin. Yapma. Çünkü bu zamanda üstten üstten konuşmak çok da iyi gelmeyecek. Ama bak şimdi ne olur biliyor musun? Orada o seni kendini böyle rencide edilmiş gibi hissedebilirsin. Burada ağzından larp diye böyle bir laf çıkabilir. Deme bence, boş ver. Ee, bunun dışında biraz dedikodular duyacaksın. Hatta biraz iftiraya varan dedikodular duyabilirsin. Bunlara bir dikkat et. Hani lafın sözün peşine gitme. Evet, bunlara dikkat et ama böyle şeyler duyabilirsin. Şimdi burada diyor ki sen de düzenin, bir düzen oturtmaya çalışıyorsun. Ama hani, hani bir, bu düzeni oturtmaya çalışırken sürekli etraftan sorunlar, problemler yaratan insanlar çıkıyor. Sen artık bundan yoruldun. Şimdi böyle çok inanılmaz bir şekilde merak ettiğim bir şey var. <clears throat> Yani bunu ne bileyim, bu neyse. Bu bir mahkeme konusu olabilir. Bu birisinin bir dedikodusunu duymuşsundur. Bu olabilir. Ya bu acaba nasıl sonuçlanacak gibi merak ediyorsun. Mesela bir mahkeme var. Diyorsun ki bu mahkeme nasıl sonuçlanacak acaba? Acaba bizim için güzel sonuç olacak mı ki? Acaba bu nasıl Ya ne bileyim ya da bir işe başladın. Bu iş nasıl gidecek acaba? Ben bundan karlı olacağım mı? Kazançlı olacağım mı? Benim için iyi gidecek mi? Böyle kafanda biraz soru işaretleri var diyor. Yani sonunu bilmediğin şeylerle ilgili sürekli bir e, meraklarım var diyor. Bu merakların giderilir, giderilecek, merak etme. <laughs> Mi giderilecek meraklarını merak etme. Burada bir kuş yuvası gibi bir şey çıkmış. Bak minik bir kuş yuvası. Hani böyle kedi yuvası da olabilir, kuş yuvası da olabilir. Demek ki biraz böyle e, şey olabilir yani kuş yuvası ne, ufak bir ev mi istiyorsun? Sakın ufak ev isteme. Vallahi bak bir şey söyleyeceğim. Rabbinin sonsuz sınırsız hazineleri var. Niye sen ufak ev isteyebilirsin? Değil mi? Ben ufak ev istedim, ufak evim oldu. Asla ufak ev isteme. Nasıl istersen öyle veriyor. Unutma. Büyük güzel ev iste. Burada bir kere kocaman bir inek çıkmış. Yani kısmetlisin aslında. Bak kısmettir. Bak hem şanslısın hem kısmetlisin. Sakın şanssızım, kısmetsizim, niye olmuyor falan gibi düşünme. Çünkü bir şey, hiçbir şey dedik ya zamanından önce olmuyor. Onun için de bir zaman var işte. Burada dizlerin üstüne çökmüş bir ceylan var. Böyle minik bir ceylan. G harfli biri var ve böyle bir bir gülme, yani gülücük çıkmış. Diyor ki G harfli birinden bir haber alacaksın da o aldığın haber senin yüzünü güldürecek diyor. Burada bir uçurtma çıkmış. Böyle şeytan uçurtması olur ya hani <laughs> çocukken yaparlardı ya bize. Şeytan uçurtması gibi bir şey çıkmış. Yani burada uçurtma e, yükselir, havalanır, seviniriz ya. Yani yükselmek, sen de yükseldikçe sevineceksin. Hem böyle etrafındaki insanlar seni yükseltecekler. Nasıl? Seni böyle överek. Hem böyle işinde gücünde yükselmeler yaşayacaksın. Nasıl? Kendini göstererek. Ama yaptığın her işte de kendini göster. Niye benim ellerim böyle pespembe olmuş? Yaptığın her işte de kendini göstermeye çalış. Yani bak ben bunu yapıyorum. Şimdi bak neden böyle diyorum? Çünkü bazı insanlar senin <clears throat> yaptığın işleri sanki kendileri yapmışlar gibi arkandan gösteriyor olabilirler. Çünkü kendini göstermek istiyorsan hani patronlarının gözünü göstere göstere. Çünkü bazen de böyle gerekir. Diyeceksin ki şimdi ben yapıyorum, boş ver, Allah biliyor. Neyi Allah biliyor? Ama maaşını patron veriyor canım. Ne yapacaksın? Göstere göstere yapacaksın. Yani bakın ben şimdi bunu yapıyorum. Ben bunu böyle böyle yaptım falan gibi sürekli göster bir kendini bakalım. Şurada minik de bir kirpi çıkmış. Böyle diyor ki iş yerindeki insanlara dikkat et. İş ortamındaki işte ne bileyim böyle arkadan iş çeviren olabilir, dedikodu yapan olabilir. <clears throat> Yani böyle e, ne bileyim bazıları böyle birlik olmuşlardır. İşte seni ne denir ona? Sana mobbing uyguluyorlardır. Böyle insanlara da bir dikkat et. Zaten kirpi gibi böyle kabartmışsın, dikenlerini çıkartmışsın. Aslında yaklaşmalarına da izin vermiyorsun. Ama böyle iftiraya varan dedikodulara çok dikkat.
<clears throat> Sakın kavga yapma, sakın tartışma yapma. Burada belki çok moralini bozacak saçma salak laflar söyleyebilirler. Ee, bak kendi ne yaparlar biliyor musun? Kendi söylediklerini söylemezler. Sadece senin söylediğini söylerler. Sen de zor durumda kalırsın. Dikkat et. Aydınlıklar ya ama bu, bu geçici bir süreç yani bak. Bu geçici bir süreç. Geçecek gidecek, merak etme. Ardından güzel aydınlıklar olacak. Mesela böyle süslenmiş bir çardak gibi bir şey çıkmış mesela böyle. Kenarları falan süslenmiş. Yani belki de e, bu Ekim ayı bitmeden e, belki de hani böyle havaların güzel olduğu zamanlarda belki bir düğüne katılacaksın. Belki bir düğün programı yapacaksın. Belki bir kutlamanın içerisinde olacaksın ve bu sana iyi gelecek. <clears throat> Şimdi bak şurada sip sivri burnu olan, bak sivrice burnu var, gördün mü? Bir kadın mı desem? Kadın bence ya. Bu, bu burun hattı sanki böyle kadına benziyor. Bir kadın yüz hattı gibi. <clears throat> Kapalı bir kadın. Kafasını ama çok değişik kapatmış. Böyle arkası şöyle yukarı doğru. <laughs> Sanki bir şey gibi, Anunnaki gibi. Kafasının arkası böyle yukarı doğru. Diyor ki bak. Yalnız burada başka biri var, biri daha var. O ikisinin kafaları birleşmiş. Bunlardan bir tanesinin adının içinde Y harfi var. Yani Yeliz gibi, ne bileyim Yelda falan gibi isimler oluyor ya, onun gibi. Üç vakit içerisinde bu ikisinin kafalar birleşmiş ya. Bu ikisinin böyle ee, böyle bir hainlik gibi bir şey sezebilirsin burada. Burada dikkatli ol. Hane içinde dedikodular çok. Gene dedikodu, kış geliyor ya artık, ev oturmalarında dedikodular çoğalır. Burada aydınlık kapılar açılıyor önünde. Şurada saçlarını yanlardan örgü yapmış bir e, kızcağız çıkmış. Bence bu, eğer bu senin evladınsa galiba böyle bir <laughs> şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Bu böyle bir seç, e, seçmeler falan olmuş da bir şeye seçilmiş, tamam mı? Ve burada şimdi bu sefer de buna bir şeyler almak gerekecek. Şimdi sen de diyeceksin ki Allah'ım gitmiş bir de bir şeylere seçilmiş. Biz şimdi buna nasıl bunu alacağız falan gibi böyle evin içinde bu konu geçecek gibi görünüyor. Evet, şimdi sen demişsindir ki aman çocuğum sakın hiçbir şeye bir şeye seçilme demişsindir. Kendi seçilmek istememiştir ama seçilmiştir. Yapacak bir şey yok. Önümüzde ne var? Ee, yirmi dokuz Ekim var. Değil mi? Belki de onun için. Hep üç vakitler çıkıyor. Hep fallarımızda üç vakitler çıkıyor. Bir dikkat et bakalım üçlü vakite. üç, on üç, yirmi üç gibi zamanlara. Balıklar var, kısmetler var, kalabalıklar var, kalabalık ortamlardasın. Bir sürü konuşmalar var. Bir sürü her kafadan bir ses çıkması var. Hane içerisinde Yani şimdi burada diyor ki hane içerisinde ufak tefek anlaşmazlıklar var ama şimdi bu anlaşmazlıkları da çok ileriye götürmek doğru değil diyor. Hani evet anlaşmazlıklar var ama bu ara biraz daha belki de biraz daha sessiz olmayı, biraz daha böyle <clears throat> cevap verme ya, boş ver, o kendi kendine. Eşinle eğer problemin varsa bırak kendi kendine söylensin dursun. Sen ona cevap verme. Bu minik de bak tezgaha atlayacak. Var ya şeyi var, lavabonun önünde çöp kovası var, tamam mı? Şeyi lavabonun te, şeyin dolabın kapağına asılı kovalar var ya. Çok uyanık. Bulmuş oradan masadan ona atlıyor, ondan tezgahın üstünde pırt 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 geziyor. Az değil, az değil. Diyor ki kendini güvende hisset diyor. Çünkü sen aslında aradığın konforlu hayata kavuşacaksın diyor. Çünkü sen şu anda bir güçlenme dönemindesin. Eski konular evet tekrar gündeme gelecek ve bunlarla ilgili de hızlı değişimler olmaya başlayacak hayatında. Mesela bu konular seni zorluyorsa da, diyor ki özellikle de sosyal çevrendeki insanlar seni zorluyorsa da biraz da sabredebiliyorsan sabret. Çünkü e, diyor ki bazı bitişler yaşanacak. Burada bir kere çok daha şanslı olacağın zamanlara giriyorsun. Bazı insanlarla ilgili ya hep ya hiç diyeceksin ve aslında doğru kararı da vereceksin. Çünkü onlar senin gizli düşmanların diyor. Evet, yenilenme dönemindesin. Duygusal olarak biraz yorulmuş olabilirsin ama iş, para, kariyer, yeni bir düzen oluşturmak, bu konu görüyor musun minik patileri? Bu konuda evet şanslı olacaksın. Diyor ki bize, tamam neyse koyayım. <clears throat> Biraz şimdi bak, bazı hırslandığın konular var. Ama diyor ki burada bu hırslandığın konuları falan geride bırak diyor. Çünkü sen diyor hayatınla ilgili yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Bu işin de gücünde olabilir, evini değiştireceksindir, işini değiştireceksindir. Yani başka bir şekilde işinden memnun değilsindir. Yepyeni bir iş fırsatı yaratacaksındır kendine ve burada başarılı da olacaksın diyor. Ne diyor? Çözülmeyen problemler var. Bu çözülmeyen problemler, yani sorunlar var, problemler var. Şimdi diyor ki bazen diyor böyle gerçekten her şeyini alıp gitmek istiyorsun diyor. Bu neyse üzerine gelen konular her neyse onlardan. Evet, bazı gerçekler ortaya çıkacak diyor. Yani bazı konularla yüzleşmeler yaşayacaksın diyor. Burada bazı gerçekler ortaya çıkacak diyor. Mesela beklediğin haberler varsa o beklediğin haberleri alacaksın. Yapılan evet haksızlıkların bedelleri ödenecek ama azıcık biraz daha zaman var. Diyor ki doğru zamanı bekle. Acele etme, sabırlı ol. Bir tara- acele etme, sabırlı ol. Çünkü kutlamalar yapacağın zaman çok yakın. Bir kere artık, artık doğru yolu, ne bileyim doğru çözümü ve doğru kapının anahtarını bulup kutlamalar yapacaksın. Demek güzel şeyler olacak. Hadi soru cevap yapalım mı? Yapalım, dur.
Nerede bu? Ha, şöyle devam ediyor. Tamam. Hadi gel alalım şunu. Biliyorsunuz ben artık birazcık erken yapmaya bunu karar verdim. Yani erken dediğimizde şu an zaten on bire falan geliyor saat. Eskiden biraz daha geç yapıyordum ya. Bu saate bırakmayın sorularınızı. Daha erken yazın. Sonra birde falan yazıyorsunuz. O ertesi güne kalıyor, tamam mı? <clears throat> Evet. Benimle çalışmaya hazır mısın? Şimdi demiş ki ben Emine, kayınvalidem hasta. Emine'nin kayınvalidesi hastaymış. İyileşmeyecek Emineciğim. Eda Tuncel demiş ki bir hastamız var. Ameliyat olma ihtimali var. Peki olacak mı? Evet olacak. Peki ameliyat ne demiş? Temiz mi çıkacak mı falan demiş. Evet temiz olacak. Ee, Niyazi Dönmez demiş ki arabamı değiştireceğim. Bu iki bin yirmi beş yılı bitmeden değiştirir mi? iki bin yirmi altının başlarında değiştirir. Ee, peki evimi de değiştirebilecek miyim? Değiştirecek. iki bin yirmi beşte ev değişir mi? iki bin yirmi altıda iki bin yirmi yedi gibi falan değişir diyor. Yani daha var. Ee, ama araba iki bin yirmi altının başı. Hasibe Keskin demiş ki oğlum Ferhat cezaevine girecek mi? Yok, girmeyecek. Cansel demiş ki istediğim mesleğe girecek miyim? Gireceksin. Nurgül demiş ki oğlum işini değiştirecek mi? Yeni iş ona hayırlı olacak mı? Evet değiştirecek ve olacak. Oğlumun kız arkadaşı kalbimi kırdı, gönlümü alacak mı? Evet alacak. Ben Zehra, oğlum Sabri üniversite mezunu, okuduğu bölüme atanacakmış. Yok maalesef şimdilik değil. Göksel Akyüz demiş ki oğlum hemen doktorluğunu yapacak mı? Hemen değil. Ee, yani hatta zaman bile veremiyorum o kadar. Ben Nurgül demiş ki bir yerden para bekliyorum. Bu para iki bin yirmi beş yılı bitmeden gelir mi? Evet gelecek. Ben ev alacak mıyım? Alacaksın. iki bin yirmi beşte alır mı evi? iki bin yirmi altıda alır evini. Oğlum kız arkadaşıyla evlenecek mi? Evet evlenecek. Ee, Rena Guseinova, yarın şansımı denesem muradıma erecek miyim? Neyse erecek diyor ama şans oyunuysa oynama. İkinci on <clears throat> günde mi ve hayat hayalim gerçekleşecek mi? Neyse gerçekleşecek. Sakine Güllüce demiş ki Sakineciğim, canım benim. Eşim neden gitti? Ne zaman gelecek? Ne zaman, neden gelmiyor demiştin ya. Bunu ben nereden bileyim kız? Sen bana diyeceksin ki biz şöyle bir şöyle oldu. Acaba şundan dolayı mı gitti? Bundan dolayı mı gitti? Bak bu var ya, sadece diyor ki evet, hayır. Ayrıca da gidene bay bay, gelene hay hay desene güzelim. Bilmiyorum. Neden gitti bilmiyorum ama gelecek mi diyor. Gelmeyecek diyor. Niye gelmiyor demişsin. Kız ben ne bileyim. Kezban Aydoğan demiş ki oğluma istediği arabayı alacak mıyım? Evet alacaksın. Küçük Yalı'daki dairemiz iki bin yirmi beş yılı bitmeden satılır mı? iki bin yirmi altı gibi satılır. Kübra ile oğlum evlenecek mi? İsviçre'ye gidecek mi? Oğlum evlenecek de gidecek de.
Ben Emel, eşimle ayrılık var mı? Bak, bir ayrılığı çağıran bir kişi daha. Emel, bu soruları aklına getirme. Sen evrene sorular sorarsın, evren sana cevaplarını verir, unutma. Şengül Kılıç demiş ki üç sene önce ev aldık, satacak mıyız? Satacaksınız. iki bin yirmi beş yılı bitmeden satılır mı? iki bin yirmi altı. Hatice Yamanoğlu demiş ki üzerimde ya da ailemde hanede büyüğü var mı? Yok. Kardeşimin düğünü iki bin yirmi beş yılı bitmeden olur. Ay veremiyorum, yediler kartımı. Nafiye Aydoğan demiş ki Ayşegül'ün kocası onu seviyor mu? Kızımı aldat seviyor, aldatmıyor. Ee, Şengül demiş ben kızlarım, ben Şengül demiş ki kızlarım okuyacak mı? İşe girecek mi? Girecek. <clears throat> Seybe Dilsizoğlu demiş ki Ekim'de müteahhit ile anlaşıp imza atacak mıyız? Kız hep sana yok diyor. Şengül Kılıç demiş ki kızımın yüzüğü kayıp oldu. Bulacak mı? Bulacak. Yüzüğü çalmışlar mı? Hayır. Yüzük evde mi? Evde olabilir. Araştır. Ben Meryem demiş köye gider miyim? Gidersin. Ben Şengül bizim durumumuz iyi olacak mı demiş. Olacak. Ben Züleyha evimde ve üzerimde büyü var mı? Yok. Süleyman'ın üzerinde büyü var mı? Yok. Süleyman'ın tarafında yok. Büyü yok ki kim yaptırsın. Songül Özel demiş ki geleceğim nasıl olacak? Songül'ün geleceği güzel olacak. Evet. Alida Karimova. Ne zaman işime başlayacağım? iki bin yirmi beş yılı bitmeden işe başlar. Peki Eylül ayında değil, Ekim ayında başlayabilir. Hatice Yamanoğlu ameliyatım nasıl geçecek? Ameliyat olumlu güzel geçecek mi? Geçecek. Sorunlarım, sıkıntılarım düzelecek mi? Düzelecek. Zeynep Akar demiş ki babam, amcam, halam miraslarımızı ne zaman verecekler? iki bin yirmi beş yılı bitmeden vermezler diyor. iki bin yirmi beş yılı bitmeden baba, amca, hala mirası verecek mi? iki bin yirmi altı gibi verirler diyor. Hadi bakalım. İlhame Zalova demiş ki ben işe ne zaman başlayacağım? İlhame Ekim ayında işe başlayacak mı? Ekim ayında iş haberi gelecek mi? Hadi inşallah. Evet diyor ama hadi inşallah Ekim'de diyor. Meral demiş ki Münir benim oğlum için ne düşünüyor? Dostluk mu? Fesatlık mı? Valla Münir biraz fesat. Sen de zaten onu hissediyorsun. Gamze Başı Büyük demiş ki mahkemelerden kurtulacak mıyım? Yerine getirmediğim bir adağım var mı? Mahkemelerden kurtulacaksın. Adağın yok. Ailemin ve benim üzerimde bu sıkıntılar iki bin yirmi beş yılında bitmese de iki bin yirmi altı yılında bitecekler inşallah. Rabbim her şeyin hayırlısını, iyisini, güzelini versin mi? Güzellikler gelsin hayatımıza. Sen kendine iyi bak. Diğerlerinin hepsi zaten olur. Yeter ki sağlık olsun. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Sokak hayvanlarını unutmuyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.